Bursa'da Nilüfer Belediyesi bakın nasıl farklı bir kafeyi hizmete sundu.
16 kişinin hareket ettirebildiği bu araç aslında bir kafe. Bursa Nilüfer Belediyesi'nin Almanya'dan ithal ettiği yürüyen kafe hizmete girdi.
Herkes pedal çeviriyor.
Türkiye'de tek olan araç üzerinde yemek yiyenler pedal çevirirse hareket ediyor. Amaç hem sosyalleşmek hem de spor yapmak.
Hem turizmi destekleyen, aynı zamanda da eğlenceli bir araç olduğu için de insanların hem spor yapma, aynı zamanda da spor yaparak çevreyi dolaşma imkanını oluşturmuş olacağız.
İlginç aracın ismi de sosyal medya üzerinden gelecek önerilerle belirlenecek. Nilüfer Belediyesi benzer yeni araçların siparişini de verdi. İlçenin farklı noktalarına konulacak yürüyen kafeler Bursalılara ücretsiz hizmet verecek.